Sesim geliyor mu abi?
Abi geliyor.
Abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldin BURHİ. Nasılsın?
İyilik abi. Nasıl olabiliyorsak o kadar iyiyiz. Ee, ben şimdi Silivri'den çıktım.
Hı hı.
Ee, Ümit Hoca ile görüştüm. Hepinize çok selamı var.
Abi ha, yayındayız bu arada diyecektim, haberin olsun. Aleykümselam.
Ha, yok, gördüm de arkadaşlara da selamını ileteyim dedim canım.
Çok iyi, çok iyi. Aleykümselam abi.
Ekrem Başkan'ı da gördüm. Tabii onunla görüşme yapmadım.
Hı hı.
Ee, ama iyi gözüküyor. Zaten pek çok meslektaş ziyarette bulunuyor. Ee, diğer tutuklanan kişiler de var. Murat Bey'e falan da, Murat Ongun'a selamınızı ilettim.
Abi, hepsine ilet abi selamımızı denk gelirsen. Yani inanıyoruz ki bir gün yakında inşallah bugün e, bir ara yine beraber olacağız. Yani moralleri, durumları nasıl abi BURHİ?
Abi zaten şöyle, Ümit Hoca şimdi iki ayı aşkın süredir orada.
Hı
Ama ee, çok şey bir adam zaten. Bu tür meseleleri e, göğüsleyen biri, yılan, e, bunalan biri değil.
hı.
E, benden daha enerjik vaziyette. E, gündemi de sıkı bir şekilde takip ediyor. E, ben de kendisini haberdar olmayabileceğini düşündüğüm konularda, çünkü içeriden sadece Halk T V üzerinden takip edebiliyor gündemi.
Hı hı.
E, sosyal medyaya yansıyan meseleler üzerinden haberdar ettim. E, çok memnun oldu. Ya şöyle bir mesele var abi. Bugün e, Adalet Bakanı da bir konuşma yapmıştı. Türkiye bir hukuk devletidir diye tekrar tekrar vurgulama ihtiyacı hissediyor.
Evet, her gün yapıyor zaten.
Yani çünkü, çünkü bu konuda e, artık su götürmez bir gerçek var. Dediği gibi değil Adalet Bakanı'nın. Şimdi Ümit Hoca e, iddianamesi düzenlenmeden, düzenlenmemiş bir vaziyette iki ayı aşkın süredir orada. Suçlaması iki yıl, üç yıl önceki sosyal medya paylaşımları ki bunda da insanları evine çağırıyor Kayseri'deki olaylar hakkında.
Evet.
Yine arkadaşlar hatırlayacaktır, o dönemde pek çok Türkçünün tepkisine uğramıştı Ümit Hoca. Kayseri'deki olayları yatıştırmaya çalışıyor.
El freni falan bile demişlerdi yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Buna rağmen iktidar böyle bir suçlama bahanesiyle adamı iki aydan uzun süredir orada tutuyor. Çünkü niyet belli. Niyet e, APO ile yürüttükleri süreç.
Bunu baltalayacak, bunu en çok ses çıkar, sesini çıkaracak, sesini çıkaranları organize edebilecek e, kişi Ümit Hoca.
Evet. Ki bugünkü gibi süreçlerde de yani sokağa indiği zaman hem e, siyasi geldiği kültürden hem kişiliğinden ötürü sokakta da kontrol sağlayabilecek bir isim. Onun da etkisi var tabii.
Gayet tabii, gayet tabii. Yani bunlardan dolayı yani kimse hikaye anlatmasın. Yok çok ciddi suçlamalar varmış, yok bilmem neymiş. Ben kendim bizzat bildiğim dosyadan işte haber veriyorum. Ortada hiçbir suçlama yok. Adamın iki ayı aşkın süredir, altmış küsür gündür iddianamesi yazılmadı, cezaevinde tutuluyor. Böyle bir şey olamaz. Yani bu suçu ben kabul ediyorum, bana şu an ceza verin dese yatarı yok, çıkması gerekir. Ona rağmen işte sindirmeye çalışıyorlar, bastırmaya çalışıyorlar. Hukuk oyuncak oldu bunların elinde.
Sopa oldu işte abi yani her karşılarına geçenin kafasına vuruyorlar maalesef.
Ee, şimdi evet, maalesef öyle abi. Ee, Ekrem Başkan, diğer belediye başkanları ve belediye yöneticileri açısından şimdi onlar yeni girdi içeriye. Dolayısıyla işte itiraz süreçleri vesaire şu an e, onlar evrak işleriyle bayağı uğraşıyor e, içeride meslektaşlarla beraber.
Hı hı.
E, ama kimsenin öyle canı sıkkın, morali bozuk şey değil. Yani elbette uğradıkları haksızlık karşısında e, yani güçlü duruyorlar diyeyim. E, bezmiş, yılmış vaziyette değiller. E, durum böyle abi kısacası.
Ne güzel. Abi çok teşekkür ederim bu arada geldin bizi de bilgilendirdin. Bizim de vallahi bak unutma bunu, bir bol bol selamımızı söyle. Arkalarında yani binler milyonlar var.
Söyledim abi.
Ee, kalbimiz onlarla.
Aynen öyle söyledim. Hepsi haberdar. E, meydanlara yansıyan hem Ümit Hoca için hem Ekrem Başkan için e, pek çok iyi dileği, sloganı, pankartlara yansıyanları vesaireleri hepsini ilettim. E, çok teşekkür ediyor. Önümüzdeki günlerde Ekrem Başkan'ı da belki uğrayabilirim. E, bir meslektaşımla görüşeceğim tabii uygunluğu açısından.
Hı hı.
Ona da iletirim yani.
Senin de eline emeğine sağlık abi bu arada. Gidiyorsun orada uğraşıyorsun da ki her olayın içindesin.
Estağfurullah.
Allah razı olsun senden de. Başımızın tacısın BURHİ.
Ya estağfurullah abi. Yani e, ne yapabiliyorsa, kim nerede ne yapabiliyorsa kendi çapında beraber aşacağız ülkenin bu günlerini.
İnşallah. Arabadasın herhalde.
Evet, evet.
Ha.
Kapayım ben. Yayını takip edeceğim. Çok selamlar arkadaşlara.
Evet, dilediğin zaman gelebilirsin abi bu arada. Burada odadayım ben. İstediğin zaman gel gir yani. Tekrardan çok çok sağ ol. Ağzına sağlık Burhim. Sağ olasın.
Eyvallah abi. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Evet arkadaşlar, Burhi bu arada hiç bilmeyen arkadaşlar için Burhi hem arkadaşımız, dostumuz, çok sevdiğimiz, çok kıymetli bir ahbabımız, hem de avukat kendisi. Ee, böyle olaylardan da biz gibi kendini uzak tutamaz. Avukat mesleği olduğu için de direkt ortasındadır. Gitmiş, görüşmüş, bize sağ olsun oradan gördüklerini, başkanların söylediklerini aktardı. Ah, daral geldi içime. O şey geldi Burhi anlatırken e, olayları. Yani insanların oradaki o halini düşündüm ve işin bir de çıkmaz tarafı var ya, hani haklısın evet ama o kadar. Ya yok yani, olmuyor. İşte orada uğraşılıyor tabii evrak, kağıt vesaire işleriyle, her yol denenecek ama olmuyor yani, insanın tadını kaçırıyor. Neyse, şey bozmayalım. <clears throat> Kafayı bozmayalım. Başkanlar orada bu haksızlıklara, bu zulme rağmen dimdik duruyor. Türk milleti de, gençleri de her alanda, her yerde bu akşam da e, yine dimdik duracaklar inşallah. Ah. Bu ne? Türkiye Basın Federasyonu Sayın Özgür Özel'i sağduyuya davet ediyor. Basın özgürlüğünü ve medya emekçilerinin haklarını koruma yönünde daha hassas bir tutum sergilemeye çağırıyoruz demiş. Özgür Özel zaten bununla alakalı bir şey söylemedi. Biz sizi kendi isteğimizle e, boykot ediyoruz. Ağlamayın. Basın olduğunuzu düşünürsek izleriz, değerlendiririz. Basın olduğunuzu düşünmüyorsak, sizin tetikçi olduğunuzu düşünüyorsak ona göre tepki veririz vatandaş olarak. Aranız hepsi değil. Emekçileri de bir köşeye ayırıyorum. Başım gözüm üstüne. O hakkaniyetli tarafsız kanalları da, yani şeffaf kanalları da ayırıyorum. Onun dışında tetikçisiniz. Boynunuzda tasma. Ee, yani ağlamayın. Aslında burada bir tepki göstermesi gereken varsa da yani onlar değil halk ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Yine Mahmut Tanal yine <laughs> Saraçhane'deyim. Senin için varız tweet'i at-, atmış. Yine alanda Mahmut Tanal. Hadi bakalım. Bu arada Berkay e, da az önce söyledik yine geçmiş olsun. E, mahkemeye sevk edilme görüntüleri, tutuklu yargılanacakmış. Bu arkadaş.
Ben avukat bey, burası salonun içi.
Yapılmadığı için bir sıkıntı olmaz. Bir duruşma yapılmıyor şu an. Salonun içi. Duruşma şu an yapılmadığı için bir sıkıntı yok.
Kimmiş bu? Her şey çok güzel olacak sloganının e, var olma sebebi ya. Hatırlıyor musun? Bir çocuk, ufak bir çocuk. Ekrem abi her şey çok güzel olacak diye bağırıyordu camdan. O arkadaşımız. Kendisine de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Ne diyelim? Yani hepsi arkadaşlar saçma diyorsunuz da hangisi saçma değil ki? Yani bak az önce BURHİ anlattı başkanların olaylarını. Yani bir hukuk adamı bu da, hani şey boşa öyle gelip sallamıyor. E bugün bak gazetecilerin başına gelenleri burada anlattık. Sokakta random gözaltına alınıp alanda bulunduğu için tutuklama çıktı bir sürü insana. Hepsi saçmalık. Biri ikisi değil ki. Hepsi saçmalık yani. on dokuz, yirmi, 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 yirmi iki mi dediniz? yirmi, yirmi iki yaşında çocuk yani. Kardeşimiz. Tabii saçmalık. Ne yaptı? Alana gittin. Niye gittin? Ana... Oh, neyse. Geç kalacağım biraz ama gideceğim. Sonraki saatlerde ulaşım sağlarken güven ya da tutuklama problemi yaşanabilir mi demiş. Abi haberleri gösterdim. Sen oradan yola çık, yaşanabilir mi? Ne diyeyim?